Lenora Tarot Astro'ya hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu'nun açılımını yapacağız. Bugün İkizler Burcu'nu anlatacağız. Bakalım İkizler Burcu önümüzdeki günlerde seni neler bekliyormuş, nelere dikkat etmelisin, karşına ne gibi durumlar çıkabilir, durumun, sürecin nereye gider bakalım. Zamansız zamanıdır ve kolektif içindir. Olumlu olanları alın, kabul edin, olumsuzları da evrene gönderin gitsin arkadaşlar. Şimdi farklı destelerimizden kartlarınızı seçelim, hem de bir yandan konuşmaya devam edelim. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Kanalın büyümesi ve devamlılığı açısından kanala olan destekleriniz oldukça önemlidir arkadaşlar. Zaten beğeni yapmak, yorum yapmak, bunlar, abone olmak, bunların hiçbiri ücretli değil biliyorsunuz, ücretsiz. Alma verme dengelerini koruyabilmek için bunlara dikkat edip önem verirseniz iyi olur. Şimdi açmaya devam ediyoruz kartlarımızı. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz ikizlerse bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu videodaki mesajları dikkate alabilirsiniz. Bakalım neler gelecek sizler için önümüzdeki günlerde, ne gibi durumlar yaşanabilir. Şöyle biraz yaklaştıralım kartlarımızı da. Tamam. Devam edelim. Bu arada benim iki kanalım var biliyorsunuz. Lenora Tarot ve Lenora Tarot Astro olarak iki kanalım var şu an için. Bu iki kanalı da kullanıyorum. İki kanala da videolar koyuyorum. Bu sebepten dolayı dilerseniz her iki kanalıma da abone olup takipte kalabilirsiniz videoları. Çünkü hem aklımdaki kişi videosu olsun, iki kanala da koymaktayım bunları yani. Burada hem burç videolarına da devam etmekteyim bir yandan. Koçtan başlayıp işte her zaman balığa kadar gidiyoruz. Sonra tekrardan koça dönüp devamlılığımızı getiriyoruz. Burçlarla ilgili de, burç açılımlarıyla da ilgili. Videoları kaçırmamak adına iki kanalımı da takipte kalabilirsiniz. Çünkü bazen belli olmuyor YouTube'a biliyorsunuz. Sorunlar çıkabiliyor video yüklerken. Anlayamadığımız durumlar olabiliyor. Yani herhangi bir kısıtlama, uyarı almasak bile birdenbire işte videolarla ilgili problemler çıkartabiliyor YouTube. Yani ben bile ne olduğunu anlayamayabiliyorum. Sebebini de anlayamıyorum. Böyle problemli durumlar çıkabiliyor. Böyle durumlarda da tabii ki problem olmayan kanala daha çok yöneliyorum doğal olarak. O kanala daha çok videolar yüklemeye devam ediyorum. Problemli kanalı biraz kendi haline bırakıyorum diyebiliriz. Bu şekilde.
O nedenle ikisinde de takipte kalırsanız videolarımı kaçırmadan izleyebilirsiniz. Dilerseniz beğeniyorsunuz videoları. Evet. Başlayalım. Şimdi bunları da hatırlattıktan sonra size bu konuşmayı da yaptıktan sonra kartlarımızı da zaten bir yandan açmaya devam ediyoruz. Evet, anlatmaya da başlayalım. İkizler Burcu'nun önümüzdeki günlerde neler bekliyor? Şöyle 2 haftalık sürecinizi dikkate alabilirsiniz İkizler Burçları. Evet, öncelikle bir kıskançlık meselesi var. Partnerinizle bir kıskançlık meselesi yüzünden aranızda tatsız durumlar yaşanacak olabilir. Veya şu anda yine yaşanıyor olabilir. Böyle bir sürecin içinde olabilirsiniz zaten. Sürekli böyle süre gelen bir durumunuz olabilir. Siz partnerinizi kıskanıyor olabilirsiniz veya partneriniz size aşırı derecede baskı uyguluyor ve aşırı derecede kıskanıyor olabilir. Burada yerli bir kıskançlıktan bahsedebileceğimiz gibi yersiz bir kıskançlık da olabilir. Bu konuda dikkatli olmanız konusunda kartlarımız size bir öneride bulunuyor. Yani bunu ortaya koyuyor kartlarımız. Kaybetme korkusu yüzünden bu kıskançlıklar daha da ağırlaşabilir ya da bu kıskançlık nedeniyle yaşayacağınız sorunlar, problemler önümüzdeki günlerde de sürebilir İkizler Burçları. Evet ve çevrenin etkisine açık olduğunuz görünüyor. Empati yapmaya çalışıyorsunuz, empatik davranmaya çalışıyorsunuz insanlara karşı. Ve çevrenizden size gelecek işte olumlu olumsuz yorumlar, işte öneriler, tavsiyeler, bunlara da bir yandan kulak verdiğinizi görüyoruz. Bunları da işte dinleyip anlamaya çalışıyorsunuz. İnsanların işte görüşlerini anlayıp işte onlarla empati kurmaya çalışıyorsunuz. Bunları yine verdi güncel enerjilerinizde. Fakat çokça da zaman zaman bu hayatın stresinden, yükünden, sorumluluğundan uzaklaşmak istediğiniz için hayal dünyasına da kaçtığınızı görüyoruz ikizler burçları. Yani sorumluluklardan, sorumluluk almaktan uzaklaşmak ve bir kaçma isteğiniz var. Belki de işte zaten çok yorulduğunuz için, hayatın sizi yorduğu için biraz böyle kaçıp hayal dünyasında belki yaşayabilmek sizi streslerden uzak tutuyor da olabilir. Bu sebepten dolayı da böyle durumlara girişiyor olabilirsiniz İkizler Burcu. Evet. Ve ilahi bir portalın sizin için açıldığını görüyoruz. Ruhsal alemle bağlantı kurmanız daha da fazlalaşabilir. Yani bir takım işaretler alabilirsiniz, rüyalarınızda bazı mesajlar görebilirsiniz. Bir takım bugüne kadar fark edemediğiniz şeylerin farkındalığına gelebilirsiniz. Böyle bir süreciniz olabilir yine. İlahi güçler hayatınıza şekil vermenize ve yön vermenize yardımcı oluyor bu süreçte İkizler Burçları.
Ve bu süreçte de yine güvende olduğunuzu ve korunduğunuzu bilmelisiniz. Kartlarımız size bunları söylüyor. Evet. Değiştiremeyeceğiniz bazı durumlar veya mevzular olabilir hayatınızda. Bu durum ve mevzularla ilgili de artık kabullenmeye geçmeniz lazım. Bir şeyleri de artık kabullenmek zorundasınız İkizler Burcu. Çünkü değiştirebilmek için uğraştığınız zaman, direttiğiniz zaman en çok siz bundan zarar göreceksiniz. Belki de bu sebepten dolayı baktınız ki olmuyor. Bazen de akışa güvenmek ve bir şeyleri akışa bırakmak ve kabullenme enerjisine geçmek gerekiyor İkizler Burçları. Evet. Değiştirebilecekleriniz konusunda cesaretli olun. Fakat değiştiremeyeceğiniz mevzular konusunda da bir kabullenmeye geçin. İkizler Burçları, böyle bir tavsiyemiz var sizler için. Evet. Şimdi İkizler Burçları yine partnerinizle alakalı kontrolü ele alma, kontrol bende olacak kavgalarına girebilirsiniz. Yani bu ilişkiyi ben yöneteceğim veya sen yöneteceksin ya da senin dediğin doğru, benim dediğim doğru, bu şekilde bu ilişki böyle yaşanır ya da hayır öyle yaşanmaz, bu şekilde yaşanır gibi yine partnerinizle alakalı mevzular olabilir. Yani hayatınızda bir partneriniz eğer ki yoksa da İkizler Burçları, çevrenizdeki insanlardan, ailenizdeki insanlarla ilgili yine böyle problemleriniz olabilir. Yani birbirinizle bir didişme, bir anlaşamama, benim dediğim doğru, senin dediğin doğru. Yani kardeşler arasında bile yine böyle şeyler biliyorsunuz ki yaşanabiliyor. Neticede böyle bir durumunuz olduğu yine görülüyor İkizler Burçları. Evet. Böyle durumlarda da yine didişmek yerine işte güç bende, güç sende konularına girmek yerine bazen kabullenmek, değiştirilebilecek bir durum varsa o konuda cesaretli olup değiştirmeye çalışmak. Fakat değiştirilecek bir mevzu yoksa ortada da artık kabullenip akışa güvenip kendimizi bırakmak gerekiyor İkizler Burçları. Evet, sezgilerinizin yine güçlü olacağını görüyoruz bu süreçte. Sezgileriniz güçlü olacak, bir şeyleri daha olmadan farkına varabilirsiniz. Ya da işte diyelim ki birileri arkanızdan iş çeviriyor, bir takım olaylar dönüyor, sizden gizli saklı durumlar oluyor. Bunları kolaylıkla anlayabileceksiniz sezgileriniz sayesinde. Sezgileriniz bu dönem güçlü olacak İkizler Burçları. Evet ve değer verme konusu.
İnsanın en büyük hatası kendisine hak ettiğinden daha az değer vermesidir. Sen çok değerlisin. Eğer ki kendinize karşı özgüveninizi kaybettiyseniz, kendinizi birilerinden, bir şeylerden daha aşağı görüyorsanız, değersiz hissediyorsanız, diyor ki böyle düşünmeyin, kendinizi değersiz görmeyin ikizler burçları. Sen değerlisin. Öncelikle kendin kendinin farkında olmalısın, kendine değer vermelisin. Böylece zaten diğer insanlar tarafından da bakmışsınız ki çok fazla değer görmeye başlamışsınız ikizler burçları. Evet. Hayatınızda duygusal bir başlangıç olabilir bu süreçte yine. Sizi mutlu, duygusal anlamda mutlu edecek bir gelişme olabilir. Bu ilişki hayatınızla ilgili bir pozitif yönde bir gelişme olabileceği gibi yine sizi farklı anlamda işte aileniz olsun, işte iş hayatı olsun, yine işte eğitim, kariyer olsun. Neticede duygusal anlamda çok güzel bir başlangıç olacak hayatınızda ve bu size pozitif bir enerji verecek. Hayatınızda pozitif bir sürece bu şekilde başlamış olacaksınız. Duygusal olarak mutluluğu bulmanızla birlikte. Evet, bir süredir kendinizi yine keyifsiz hissediyor olabilirsiniz. Çaresiz, keyifsiz. Belki canınız bir şey yapmak istemiyor olabilir. Durgun kalmak istiyor olabilirsiniz bu süreçte. Etrafınızdan size sunulan tekliflere yanaşmıyor, bakmıyor veya bunları görmezden geliyor olabilirsiniz. Belki sizi davet ediyorlar, işte gel şuraya bir görüşelim, işte gel işte şu kafeye gidelim, işte gel şurada alışveriş yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Yine kendinize göre alın. Neticede size karşı böyle gelen tekliflere böyle bir hayır deme durumunuz olduğunu görüyoruz ikizler burçlara. Yani pek kalabalığa girmek istemiyorsunuz, insanlarla pek sosyalleşmek istemiyorsunuz bu süreçte. Böyle görünüyor. Yani daha çok ya bir kendi başıma kalayım, bir kafamı dinleyeyim modundasınız. O şekilde görünüyor burada ikizler burçları. Evet. Ve yine hayatınızda farklı bir yol alma, farklı bir yola gitme, fikirlerinizi değiştirme, planlarınızı değiştirme, iş değiştirme gibi konularda gerçekten cesarete geleceğinizi ve yeni bir sayfa açmak için hayatınızda sıfırdan başlamak için bir adım atacağınızı görüyoruz. Etrafınızdaki insanların görüşlerinden bağımsız bir şekilde kendi özgür kararlarınızla cesurca adımlar, atılımlar, başlangıçlar yapacaksınız hayatınızda. Bunları görüyoruz yine yakın gelecekte, önümüzdeki günlerde. Evet. Yine birisinin size karşı böyle sempatik, işte güzel bir teklifi olabilir. Sizinle birisi görüşmek isteyebilir. Birinden bir görüşme, davet, bir şey alabilirsiniz ikizler burçlara. Yine insanların size karşı ilgisinin bu dönemde yine yoğun olacağını görüyoruz. Böyle bir teklif gelebilir birisinden.
Size güzel, hoşunuza gidecek, böyle sizi heyecanlandıracak bir teklif de olabilir bu. Yani duygusal anlamda olabileceği gibi, aşk hayatıyla alakalı bir şey olabileceği gibi, iş hayatıyla alakalı da olabilir. Neticede sizi böyle heyecanlandıracak, heveslendirecek böyle güzel bir davet, bir adım, bir teklif, bir şey alabilirsiniz birilerinden. Evet, hayatınızı yenileme konusunda kendinizi bir cesarete gelmiş hissedeceksiniz. Yani hayır, ben bu akışa bir hayır diyorum artık. Bir şeyleri değiştirmem lazım, yenilemem lazım. Bir yenilik gerekiyor hayatımdaki şu süreçlere dediğiniz bir noktada olacaksınız. Bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek veya bozulmuş bazı mevzular varsa bunları düzeltebilmek gibi durumlarınız olacak yine. Evet, hayatınızda yine alma verme dengelerine de dikkat edeceğiniz, kim neyi hak ediyorsa onu o şekilde davranacağınızı görüyoruz. En azından bu konularda biraz daha hassas olacaksınız. Yani kim neyi hak ediyorsa, kim size ne kadar değer veriyorsa siz de o kadar verip, hani fazlasını verip de sonradan işte ödün verip de işte hak ettiğim benim buydu alamadım gibi mevzuları artık bir kenara bırakmanız gerekiyor. Yani hak edene hak ettiği kadar değer verip, bir dengeleri koruyup, alma verme dengelerini koruyup, yani ne çok verin ne de ne çok alın. Bu konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Bu konulara yine vurgu yapılmış. Hani çok çok verip de sonradan karşılığını alamadım demeyin. Bu sebepten dolayı kim neyi hak ediyorsa onu o şekilde davranın. Hiç kimseyi kayırmayın, ayırmayın. Bunları veriyor. Yani insanlar arasında bir eşitlik, bir adillik de olsun yani. Kimseyi kimseden kayırmayın, ayırmayın. Bu da yine önemli. Hak edene hak ettiği kadar değer verin, hak ettiğini verin. Bu konuda yine bir tavsiye gelmiş sizlere. Hayatınızla ilgili yine bir çabanız olacağı, uğraşlarınızın olacağı görünüyor. İnsanlarla işte yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar yapabilirsiniz. İnsanlarla işte toplantı gibi durumlar da yine olabilir. Bir toplantıya katılabilirsiniz ya da bir mevzu üzerine yine aile bireyleriyle de birlikte oturup bir ortak karar almak isteyebilirsiniz. Neticede böyle bir durumlarınız var. Birileriyle bir anlaşma, bir sözleşme, oturup birlikte bir plan yapma, bir işbirliği yapma durumları olduğu görünüyor. Ve özellikle de bu mevzuların para konuları üzerinde, finansal konular üzerine olduğu görünüyor özellikle de. Evet, bir süredir kafanız karışmış olabilir, akıllıca kararlar almaya çalışıyor fakat işte aklınız sürekli iki konu arasında gidip geliyor olabilir. Yani onu mu seçsem, onu mu seçsem? Böyle bir yol mu izlesem yoksa farklı bir yol mu izlesem diye sürekli düşünüp kendinizi bir yol bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Doğru kararı kendinizce vermek istiyor olabilirsiniz İkizler burçları ve sezgilerinizi dinleyerek sizin için doğru karar her ne ise onu seçip daha sonrasında da seçtiğiniz kararla ilgili daha böyle sağlam adımlar atacağınızı, kontrolü elinize alacağınızı ve o yönde bir ilerleme kat edeceğinizi, eyleme geçeceğinizi görüyoruz. Yani kontrol sizde olacak karar verdikten sonra artık bütün her şeyi kendiniz bir toparlayıp bir disipline, bir düzene sokacağınızı görüyoruz. Evet, aile hayatınızla ilgili yine mutlu, huzurlu, sevinçlerin yaşanacağı, kutlamaların olacağı güzel bir sürece gireceğinizi görüyoruz. Bazı konularla ilgili çok fazla çalıştığınızı, çaba harcadığınızı yine görüyoruz. Özellikle de maddi konularla ilgili yoğun çalışıyor olabilirsiniz. Sürekli bir şeylerin üstüne daha fazlasını koyayım, daha iyisini yapayım diye uğraşlarınızın olduğu görünüyor. Fakat bu uğraşlarınızın sonucunun da iyiye doğru gittiği görülüyor. Yani bu size mesela örnek verelim. Diyelim ki bir iş yerinde çalışıyorsunuz, kıdem atlayabilirsiniz, maaşınız artabilir. Yani bu emekleriniz sayesinde, bu yaptığınız çabalar sayesinde bir üst mertebeye çıkabilirsiniz. Bu emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz ikizler burçları. Yani bu uğraşlarınız boşa değil. Her geçen gün daha üstüne biraz daha koyarak koyarak kendinizi yükseltiyorsunuz. Dediğim gibi bu eğitim hayatı da olur, işte maddi işte iş hayatı da olur. Fakat ilişki de olabilir. İlişkiye de yine böyle bir çaba emek harcıyor olabilirsiniz. Adım adım da olsa. Fakat bunların karşılığını alacaksınız. Bu görülüyor. Yani bu konuda bir adalet gelecek. Sizin uzun süredir uğraştığınız mevzularınız her neyse bu konuyla ilgili bir adalet sağlanacak. Beklentilerinizin karşılığını alacaksınız ikizler burçlara. Evet, yine kendinize konforlu, maddiyatı tam bir hayat istediğinizi görüyoruz. Yani lüks, bolluk, bereket içinde yaşamak istediğinizi görüyoruz. Maddi konularınızda sağlama alma düşüncenizin olduğunu yine görüyoruz. Maddi konulara dikkat etme, daha rahat, daha konforlu nasıl yaşayabilirim ya da hayatımı işte maddi açılardan özellikle de nasıl garantiye alırım, nasıl iyileştirebilirim gibi konulara kafa yoracağınızı görüyoruz ve bu konularda da mantıklı adımlar atabileceğinizi yine görüyoruz ikizler burçları. Yine kartlarımızın size söylemesi ani parlamalardan, agresif hareketlerden, aniden böyle bir sinir krizi geçirmek, sinirlenmek gibi ve bu sinirlenme Sonucunda da işte ani böyle hiç sonradan pişman olacağınız hareketler yapmamanız konusunda yine kartlarımız sizi uyarıyor. Diyor ki seni kızdırabilirler, işte damarına basabilirler ya da işte hoşunuza gitmeyen bazı mevzular, olaylar etrafınızda dönebilir, sizi gıcık edecek şeyler olabilir. Fakat siz kendinizi kontrol altında tutmaya çalışın, ani parlamalar yapmayın, öfkelenmeyin, çatışmaya, kavgaya girmeyin. Bunlardan biraz uzak durun. Yani daha böyle aklı başında sakin hareketler edin. Sabır gösterin diyor ikizler burçlara. Eğer ki bu şekilde sabırlı olursanız, bir çatışmaya, kavgaya vesaireye girmezseniz de zafer yine sizinle olacak. Yani kazanan siz olacaksınız. Böyle ani hareketlerde bulunmazsanız kazanan siz olacaksınız. Etrafınız tarafından işte daha çok değer göreceksiniz. Daha çok saygı duyulacak sizlere. Mümkünse böyle şeylere hiç girişmeyin. Sonradan da pişman olmayın bu öfkelenmelerle alakalı. Evet, yine kendi içinize dönüp bazı sorunlarınız ve problemlerinizi çözmek için uğraşacağınızı ve bilgece kararlar almaya çalışacağınızı görüyoruz ikizler burçları. Evet, özellikle de maddi konularla ilgili elimdekileri sıkı sıkı tutmalıyım, işte harcama yapmamalıyım, harcamalarıma dikkat etmeliyim, var olan işte varlığımı korumalıyım, tedbirli olmalıyım gibi mevzularınız yine olabilir. Evet, kendinizi sahip olduklarınızı harcamamak veya sahip olduklarınızı kaybetmeme konusunda da böyle sıkı sıkıya tutunduğunuzu görüyoruz İkizler burçları. Evet, bu şekildeydi açılımımız. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın ikizler burçları.